40 yıldır nakış yapan biri ama ilginç olan nakış yapması değil, bu nakışı yapanın bir beyefendi olması, erkek olması. Evet, 40 yıldır nakış yaparak kadınlara taş çıkartıyor.
Yavrum benim.
Gaziantep'te yaşayan Celal Erdönmez 40 yıldır Antep işi nakış yaparak genç kızların çeyizlerini süslüyor. Ersönmez nakış işiyle 4 çocuğunu okutarak meslek sahibi oldu. Erdönmez iki takım nakışın değerinin 100 bin lira olduğunu belirterek neredeyse ikinci bir el araba fiyatına denk geliyor. Tabii 100 bin liraya artık araba kalmadı ama yani bu rakamın yüksekliğini belirtmek için böyle bir tabir kullanıldı.
Yani tabii belirtmek için öyle bir şey.
Evet, enteresan değil mi?
Şimdi ben
Bir erkeğin nakış yapması bana göre enteresan.
tabii mesela şu niye enteresan olsun efendim? Yani erkekler neden yapmasın?
Nakış kadın işidir ama o ince parmaklar, eller. Şimdi erkeklerin koca koca parmaklarıyla işleyecek.
Ne münasebet.
<laughs>
Benim öyle koca koca ellerim yok efendim. Çok elverişli, çok müsait, çok kibar, değil mi efendim?
Sizin de müsait mi elleriniz nakış için?
Yani nakış.
<laughs>
<laughs> Şimdi bunu tartışabiliriz. Hakikaten bu iş niye sadece hanımların olsun? Bu mesleği erkekler edinemez mi? Geliştiremez mi? Dükkan açamaz mı? Ticaret yapamaz mı? İlla hanımlar falan yapacak.
Ama bakar mısınız?
Düşünemedim.
Ama siz bugüne kadar duydunuz mu nakış yapan bir erkek?
Efendim?
Lütfen Ata Bey.
Yani yorganı hanımlar yapar.
Yorgancılar var canım, yorgancı erkekler var.
Nakışı erkekler yapar, helvayı kadınlar yapar, değil mi efendim?
Onlar... Ama nakışı ben duymadım. Duydunuz mu siz?
Yani nakış kadın işi, değil mi? Sayalım efendim.
Bence öyle.
Yemek kadın işi, mutfak kadın işi, ütü kadın işi.
Evet, evet. Ütü yapan erkekler de var.
Olur mu öyle şey efendim?
Hayır canım,
Yemek efendim, yemek.
bazı işler hem kadın hem erkek yapar. Yemek işini de yapar, ütüyü de yapar.
Tabii.
Ama nakış işlemek zor bir iş. Ben kadın olarak hiç denemedim.
Şimdi
Ama bu işi bir erkeğin yapması bana göre ilginç.
niye nakkaşlar var, tarihte de var, yaparlar.
Yapar yapamaz ama zor bence.
Yaparlar efendim. Şimdi mutfak işlerine gelince erkekler yapar dedi hanımefendi. Niye? Hakikaten yani son dönemlerde, son kuşakta, yani son kuşaklarda böyle yemekten ve mutfaktan anlayan erkekler tercih ediliyor.
Ben bir gün sizi bir nakışla görsem keşke. Ha. Evet, ne güzel, çok da güzel yapar yemekleri erkekler.
Yani ama ha ya güzel yaparlar.
Gayet güzel yapıyorlar.
Tabii.
İyi aşçıların çok fazla erkek olanlar var iyi aşçıların içinde.
Ha, tabii bu zaten hanımefendilerin hoşuna gider. Keşke erkekler sürekli mutfakta çıkmasa ya da ütü yapsa, değil mi? Ev işlerinden anlasa, bilse, yapsa bunlar çok güzel. Bunları yapabilir ama nakış yapmaz efendim. Öyle şey olur mu ya? Nakış da yapar, yemek de yapar efendim.
Bence nakış zor bir iş.
Burada sizin gibi düşünmüyorum.
O yüzden haber yapılmış İHA'da.
Evet.
İlginç olduğu için bu nakışları bir kadın yapsaydı belki bu kadar üstünde durmazdık. Belki biz de bu kadar konuşuyor olmazdık.
Kesinlikle öyle. Ben size katılıyorum bu konuda ama bu işi erkek yapamaz, bu iş hanım işidir falan demek biraz da
Ha. Bakın yapamaz değil, yapamaz değil ama ilginç.
baştan savma olur.
İlginç.
Ha, şimdiye kadar olmamış tercih, evet ya bu kadın işidir falan.
Tercih etmesi de ilginç.
O da biz erkeklerden kaynaklanan şeyler. Yani erkek canım çorba mı pişirmiş? Olur mu ya öyle ütü yapmak falan?
Niye en iyi aşçılar erkekler zaten.
Ne ayıp bir şey.
Hayır hayır, hiç ben öyle düşünmüyorum.
Efendim nakış dikiş işi bunlar hanımlar yapar. Biz niye yapalım efendim yani? Tövbe estağfurullah, ayıptır ya. Nakış işini kadın erkek yapar mı ya?
Yani nasıl kendini keşfetti mesela? Nasıl nakışa ilgi duydu? Hani ben kaç yaşındayım, hiç nakış denemedim. İlgimi çeken bir şey olmadı.
Evet. Değil.
Nasıl ilgisini çekti de yapabildi, becerebildi? Çok zor bir iş.
Bu biraz da evdeki yani yetişme tarzımıza bağlı. Geçmişte yapılıyordu. Evet, son nesiller sizin yaşınızdan itibaren efendim olanlar genelde hazır çıktı o zaman. Ne yaptı? Gitti mağazadan aldı, getirdi, çeyizi koydu oraya.
Ha, evet.
Anneler de canım zaten hazır var. Biz yapıyoruz da bir sürü göz nuru döküyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Kızları da zorluyoruz bu işi yapın diyoruz ama sonuçta canım bunun mağazada da satılıyor. Gidip mağazadan alalım diye. Ama bir şekilde geçmişte genç kızlar çeyizlerini efendim yaparlardı, koyarlardı, sandıklarını oluştururlardı. Şimdi her şey hazır. Bundan dolayı ama ben beyefendiyi tebrik ediyorum. Bu alanda da zaten hanımlar son dönemde yeni genç nesil meraklı değil. Bu işi eline almış ve para kazanıyor.
Evet.
Kendisini tebrik ediyorum.
Güzel de para vallahi, parası da güzel.
Evet ama haber olması doğal mı? Çok doğaldır, çok da güzel bir haberdir.
Evet, evet.
Yani bir erkek nakış işi yapıyor kardeşim.
Bence de. Bana enteresan geldi, aynen.
İHA muhabiri bunu haber, evet enteresan. Çünkü bizim toplumda bizde efendim bu işi hanımlar yapmış öteden beri.
Aynen.
Erkekler yapmamışlardır. Niye? Bu hanım işidir demişlerdir. Ha, ama yapmak isterlerse yaparlar. Beyefendi yapmak istemiş ve yapmış. Meraklı da. Ne yapayım yani?